Robert Kiyosaki'nin kaleme aldığı Zengin Baba Yoksul Baba kitabı, iki farklı dünya görüşünü ve başarı anlayışını karşılaştırır. İşte bu eserin yeniden hayal edilmiş bir versiyonu. Başlıyoruz. Bir zamanlar zeka pırıltılarıyla dolu, bilgi denizinde yüzen bir yoksul baba vardı. Bu adam, akademik başarının zirvelerine tırmanmış ancak maddi dünyanın iniş çıkışlarına yabancı kalmıştı. Onun inancına göre sıkı çalışma ve yüksek notlar hayatın zorluklarına karşı bir kalkan olacaktı. Fakat ne yazık ki bu kalkan finansal fırtınalarda pek işe yaramadı. Öte yandan bir zengin baba vardı. O da sıkı çalışmanın kıymetini bilirdi ama onun gözünde para bir nehir gibiydi. Doğru yönlendirildiğinde tarlaları sulayıp bereket getiren. Eğitim yolculuğunu erkenden sonlandırmış olmasına rağmen zengin baba parayı akıllıca yöneterek ve onu çalıştırarak Milyonerler Kulübü'nün kapılarını araladı. 1977 yılında ilk baskısını yapan bu kitap, finansal özgürlüğün haritasını çiziyor ve okuyuculara servetin sadece doğuştan gelen bir ayrıcalık olmadığını, aksine bilinçli ve stratejik adımlarla ulaşılabilir bir hedef olduğunu gösteriyor. Kiyosaki'nin bu eseri, para ve yatırım dünyasına ilgi duyan herkes için bir pusula görevi görüyor ve kişisel finansın zirvesine oturuyor. Şimdi bu finansal destanın her bölümünün altını çizerek zenginliğin sırlarını keşfetmeye hazır mısınız? 1. Zenginlerin sırrı, para peşinde koşmak yok. Zenginlerin dünyasında alın teri başka türlü akar. Onlar sabahın köründe kalkıp akşamın ilerleyen saatlerine kadar mesai yaparlar. Fakat onların çalışması çarkı döndürmek için değil, çarkın kendileri için dönmesini sağlamak içindir. Zengin babanın da dediği gibi, sıradan insanlar para kazanmak için koşuştururken, zenginler para kazanmanın koşuşturmasını paralarına bırakır. Kiyosaki'nin gözlemleri, düzenli bir işin finansal özgürlüğün anahtarı değil, sadece geçici bir yama olduğunu söylüyor. İnsanları işlerine zincirleyen şey, faturaların korkusu, işsiz kalma endişesi, yetersiz bakiye kabusu ve yeniden başlama korkusudur. Bu korkular, insanları para kazanma makinesine dönüştürür ve sonunda onları yönetenlere öfke duymalarına neden olur. 2. Finansal bilgelik, varlık ve yükümlülüklerin dansı. Bu bölüm, finansal tablonun iki yüzünü, varlık ve yükümlülükleri aydınlatıyor. Burada önemli olan, cüzdanınıza giren miktar değil, orada ne kadarının kalıcı olduğudur. Varlık, değerli bir hazine sandığı gibidir. İçindeki altınlar hem çoğalır hem de değer kazanır. Piyasada alıcı bulmak da cabası. Varlıklar, siz uyurken bile cebinize altınlar bırakır.
Diğer yandan yükümlülükler cebinizdeki deliği büyüten canavarlardır. Kişisel konutunuz bir varlık olmaktan çok, eğer değer kazanmıyorsa bir mali yük haline gelebilir. Ancak kiralık mülkler pasif gelirleriyle finansal yüklerinizi hafifletir ve size varlık dansını öğretir. Zengin olmak istiyorsanız, diyor Zengin Baba, önce varlık nedir onu öğrenin. Sonra gelir getiren varlıkları toplayın, yükümlülüklerinizi ve masraflarınızı azaltın. Böylece varlık bahçenizi yeşertin ve büyütün. 3. Kendi krallığınızın mimarı olun. Bu bölüm, finansal kaderinizi kendi ellerinize almanın önemini vurguluyor. İlk adım, borç yükünüzden kurtulmak ve varlık inşa etmeye başlamak. Zamanınızı ve paranızı size sürekli gelir sağlayacak varlıklara akıllıca yatırarak mali sağlığınızı koruyun. Kiyosaki, bu bölümde birçok insanın mesleklerini ve işlerini karıştırdığını belirtiyor. Birçoğumuz başkalarının işlerinde çalışarak ve onları zengin ederek hayatımızı geçiriyoruz. Yoksul ve orta sınıfın çoğu mali temelleri olmadığı için mali açıdan muhafazakar davranmak zorunda kalıyor. Güvenli oynamak ve risk almaktan kaçınmak, onların finansal stratejilerinin temelini oluşturuyor. 4. Vergi labirentinde bir yolculuk ve şirketlerin süper güçleri. Bu bölüm, yatırım dünyasında ustaca manevra yapmanın sırlarını açığa çıkarıyor. Zenginler, şirket yapılarını ve vergi yasalarını anlayarak vergi yüklerini minimize etmek için mevcut tüm yasal yolları kullanıyorlar. Şirket sahipleri ve yatırımcılar kazandıkları parayı harcadıktan sonra vergi öderken, çalışanlar önce vergi ödüyor ve ardından harcama yapıyor. Bu, şirket sahiplerinin vergi ödemeden önce kazançlarını harcamalarına olanak tanıyor. Kiyosaki, finansal IQ olarak adlandırdığı şeyin dört ana bileşenini de bu bölümde tartışıyor. Muhasebe, yatırım stratejisi, piyasa anlayışı ve hukuk. Yasal ve vergi avantajlarını anlamak, uzun vadeli zenginlik inşasına büyük katkı sağlıyor. Örneğin, şirketler vergi ödemeden önce giderlerini karşılayabilirken, çalışanlar önce vergilendiriliyor ve ardından masraflarını karşılamaya çalışıyorlar. Şirketler ayrıca davalara karşı yasal bir koruma sağlıyor. Zengin bir kişiye dava açıldığında, genellikle onun adına hiçbir şeye sahip olmadığını, ancak her şeyi kontrol ettiğini görürsünüz. 5. Zenginlerin gizli bahçesi, para yaratma sanatı. Zenginler için para bir sanat eseri gibidir. Onlar, başkalarının göremediği tuvalde fırsatlar yaratır.
Bu bölüm, finansal dünyanın iki farklı gezginini tanıtıyor. İlki, paket yatırımcıları. Bu kişiler, finansal seyahatlerinde bir rehbere güvenirler. Bir geliştiriciye veya fon yöneticisine yatırım yaparak ETF hisseleri veya emlak kitle fonlaması gibi yatırım araçlarıyla yolculuk ederler. İkincisi ise profesyonel yatırımcılar. Kendi rotalarını çizen bu maceracılar, piyasaların derinliklerinde mantıklı anlaşmalar ararlar ve keşfettikleri hazineleri yönetmek için profesyonelleri işe alırlar. Onların başarısının sırrı şu üç noktada gizlidir. Keşfedilmemiş fırsatları bulurlar, yatırım için sermaye toplarlar, zeki insanlarla işbirliği yaparlar. Bu engeller, finansal eğitimli olup da hala zenginlik yaratma sanatında başarısız olanların önündeki en büyük duvarlardır. Zengin babanın öğretisi, bu engelleri aşmanın ve finansal özgürlüğe ulaşmanın anahtarını sunuyor. Korku, korkunun ötesindeki zenginlik. Para kaybetmek, yatırım dünyasının kaçınılmaz bir parçasıdır ve bu riskle birlikte gelen korku da öyledir. Kiyosaki, hiçbir zaman para kaybetmemiş bir zenginle karşılaşmadığını, ancak yatırım yapmaktan kaçınarak bir kuruş bile kaybetmeyen pek çok yoksul insanla tanıştığını söyler. Büyük düşünenler, büyük resmi görebilenler, yatırım ve hayatın zorluklarında başarıya ulaşanlardır. Şüphe, şüpheciliğin gölgesinde, herkesin içinde bir ya eğer sesi vardır. Özellikle de çevrenizdeki insanlar sürekli olarak olası başarısızlıklarınızı hatırlattığında, ekonomik çöküşler, faiz oranlarındaki artışlar ve kiracıların ödemelerini yapmaması gibi endişeler, gayrimenkul yatırımcılarının sıkça karşılaştığı korkulardır. Ancak bu şüphelerin sizi felç etmesine izin vermemek, harekete geçmenin ve fırsatları yakalamanın anahtarıdır. Tembellik ve tembellik maskesi, yoğunluk, önemli işler yapmakla karıştırılmamalıdır. Zengin baba yoksul babaya göre meşguliyet bazen tembelliğin bir maskesidir. İşe erken gelip geç çıkan, hafta sonları bile çalışan insanlar, en değer verdikleri şeyleri, aile ve kişisel değerler farkında olmadan kaybedebilirler. Alışkanlıkların gücü. Alışkanlıklar, davranışlarımızın yöneticisidir. Birçoğumuz önce faturaları öder, sonra kendimize. Bu alışkanlık, ay sonunda yatırım yapacak pek bir şey bırakmaz. Ancak önce kendinize ödeme yapmak, finansal ve zihinsel gücünüzü artırır ve yatırım için yeni yollar aramanıza sebep olur.
Altını bulmanın 10 adımı. 1. Tutkuyla hareket edin. Yaptığınız işte derin bir tutku bulun, bu sizi ileriye taşısın. 2. Seçimlerinizin gücünü kullanın. Her gün ne yapacağınıza bilinçli kararlar verin. Doğru alışkanlıkları ve bilgiyi seçin. 3. Doğru arkadaşları seçin. Korku ve yoksullukla dolu sesleri dışlayın. Sizi yükseltecek insanlarla zaman geçirin. 4. Hızlı öğrenin. Para kazanma formüllerini keşfedin ve bunları hızla uygulayın. 5. Öz disiplin, nakit akışınızı, zamanınızı ve insanlarınızı yönetin. Önce kendinize ödeme yapın. 6. Harika bir takım kurun. Ekibinizi bilgece seçin ve onların başarısı sizin başarınız demektir. 7. Yatırımın geri dönüşünü hızlandırın. Paramı ne kadar çabuk geri alabilirim diye sorun ve buna göre hareket edin. 8. Lüksü akıllıca kullanın. Varlıklarınızın ürettiği geliri daha fazlasını yaratmak için kullanın. 9. Rol modellerinden öğrenin. Başkalarının başarılarından ilham alın ve onların yollarını takip edin. 10. Vermek ve almak. İstediğiniz şeyi almak için önce vermeyi öğrenin. Daha fazlası için eylem planı. Durun, düşünün ve neyin işe yarayıp neyin yaramadığını değerlendirin. Yeni fikirler için benzersiz kaynaklar arayın. Bir mentor bulun, onlardan öğrenin. Sürekli öğrenin, seminerlere katılın, kitaplar okuyun, videolar izleyin. Çok sayıda teklif yapın. Biri nihayetinde evet diyecek. Her ay pazarlık yaratan değişiklikleri araştırmak için zaman ayırın. Piyasa düzeldiğinde karınızı satın alırken yapın. Eğitiminize yatırım yaparak alım-satım bilgisi edinin. Büyük düşünün, küçük düşünenler büyük atılımlar yapamaz. Büyük bir pasta alın ve onu parçalara ayırarak daha fazlasını elde edin. Toplu alımlar yaparak indirimlerden yararlanın. Tarihten ders alın. Tarih kendini tekrar eder. Eylemsizliği her zaman eylemle yıkın. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşın. Daha fazla içerik için abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Hepinize teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.